Evet Soner abi, hayırlı akşamlar abi. Tozkoparan'dayız. Ne oldu bu akşam abi? Bize bir anlatır mısın abi?
Lambayı yakayım.
Vallahi abisi bugün her zamanki rutin kontrollerimizi yaparken bir hırsızla karşılaştık. Binalara giren.
Nesrin abla bir dakika.
Tam takım alet edevatıyla dolaşan, böyle muslukları, kombileri, petekleri söken hırsızla karşılaştık. Cebelleştik. Biraz hırpaladım arkadaşı. Kaçtı.
Yani bu devamlı oluyor mu Soner abi burada?
Devamlı oluyor. Her gün, her gece oluyor.
Dün akşam yine iş çıkış saatinde aynı saatlerde gene yakaladılar.
Aynen bu saatte, evet.
Bak şimdi gene iş çıkış saati.
Günde 2-3 kişiyi buradan kovalıyoruz.
Nasıl abi, bunlar yabancı uyruklu mu? Kim?
Yabancı uyruklu.
Ya bu Tozkoparan'daki bu hırsızlık olayına kim el koyacak bilmiyorum. Vatandaşlar burada hırsızlarla yüz yüze geliyor. Suç işlememek için direniyor ama yani burada kendi insanlar evlerini müdafaa etmeye çalışıyor. Her gün bu mevzu devam ediyor. Bu iş nasıl son bulacak biz bilmiyoruz. Yani adli bir vaka olacak sonunda ama biz uyarıyoruz Tozkoparan halkı olarak. Bakın insanlar evlerinden çıkıp hırsız kovalıyor burada. Bu işe kim dur diyecek bilmiyoruz. Evet abi.
Emniyetin bu yabancı uyruklu hurdacılarda çalışan, kağıtçılarda çalışan vatan şeylere, hırsızlara bir çözüm bulması gerekiyor. Genelde buralardan kaynaklı bir olay durumu var burada.
Yani evlerimizde karılarımız, çocuklarımız, annelerimiz var. Gündüzleri, akşamları hırsızlarla yüz yüze geliyor. Bu işe kim el koyacak bilmiyoruz. Biz Tozkoparan halkı olarak uyarıyoruz. Bu işe birisi dur desin. Adli bir vaka oluşmadan. Yani burada yasalara uyan vatandaşlar olarak biz uyarımızı yapalım dedik.
Nerede? Ha burada.